Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında kanalımı açtığım günden beri yapmayı istediğim, sosyal medyada kendimi var ettiğim bir beremle karşınızdayım. Bu benim için efsane bir bere ki aslında belki de birçoğunuz bunu daha önceden görmüşsünüzdür ama bana ait olduğunu bilmiyorsunuzdur. Bugün de sizlere onu yapmaya karar verdim. Öncelikle angora bir yünü gerekli bize. Ee, özellikle angora olması bu modeli en güzel gösteren ip çeşididir. Ona uygun olarak üç üç buçuk numara misina şiş. İlmek çıkartmamız gerektiği için bir tane tunus tığ, mezuram, iğnem vesaire malzemelerimiz bunlar. Ee, angora kullanamıyorum derseniz bunlara eşdeğer olarak ince olanları var tığ için uygulanan. Onlarla da yapabilirsiniz. Ee, ekstradan başka bir şeye gerek yok. İsterseniz yapımına başlayalım sözü uzatmadan, çünkü gerçekten çok güzel bir bere. Ee, daha önce bu beremi sahiplenen bir sürü sayfa olmuştu. Onları da buradan e, gerçeğini, orijinalini bir güzel anlatalım da görsünler, değil mi? <laughs> Hadi başlayalım. Beremiz Selanik örgüden oluşuyor. O yüzden sizlere şöyle kısaca ufak bir parçada sekiz on ilmekli bir parçada ayrı ekstradan bir iple Selanik örgüsünü göstermek istiyorum. Ee, Selanik çoğunlukla tek sayı atılan bir sayıdır ama biz özellikle beremizde daha fazlasını atacağız. Şimdi öncelikle hanımlar ilk sırada Selanik'in kenar ilmeklerine hiçbir işlem uygulanmıyor. O yüzden şişimi alıyorum. İlk ilmeğimi örer gibi yapıyorum. Fakat üzerine atıp örmeden alıyorum. Bir ters, bir üzerine atıp örmeden alma. Bir ters şeklinde ilk sırası tamamlanıyor. Bakın bir ters örüyoruz. Tek ilmeği üzerine atıp sağa alıyoruz. Bir ters örüyoruz ve bir tane ilmeğin üzerine atıp sağa doğru alıyoruz ve kenar ilmeklerini örmeden geri dönüyoruz. Birçok yerde anlattım ama kısaca yine göstermek istiyorum. Sağ sol videolara gitmesin arkadaşlarım, direkt buradan çıkartsınlar diye. İkinci sırada kenar ilmeğimizi ördükten sonra ikili gibi olan ilmekler bakın kendini belli ediyor. Onların ikisini birlikte alarak ters örgü şeklinde örüyoruz. Bu defa örmediğim tek ördüğümüzün üzerine atıyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. Bakın boş tek olan ilmeğin üzerine atıyoruz. İkisini birlikte alıp tek ilmeğin üzerine atıyoruz. İkinci sıramızda Selanik'te bu şekilde tamamladıktan sonra geri kalan tüm sıralar bu ikinci sıranın tekrar şeklinde devam ediyor.
Bir kez daha örelim. Kenar ilmeğimizi ördükten sonra bakın ilmek eğer tek şeklindeyse onu ikili hale getiriyoruz. Eğer ikili ise onun ikisini birlikte ters örgü şeklinde örüyoruz. Evet, bakın böyle üzerine atar gibi yapıyoruz ve bir tane örüyoruz. Atıyoruz. İkili olanların ikisini haroşa yani ters örgü şeklinde örüyoruz. Modelimiz bu şekilde parçalardan oluşuyor. Bu şekilde hanımlar Selanik üç eşit parça örüyorsunuz. Ee, bizim verdiğimiz ilmek sayısı on altı ilmek. Yani on altı ilmek atıyorsunuz şişinize angora yününüzle ve toplamda baş çevreniz boyunca başınıza sardığınızda başınızı germeden ölçtüğünüzde tam ortada birleştiğinde bu defa oluşmuş oluyor. Dediğim gibi on altı ilmek bizim için yeterlidir. Ne çok aşağısı ne de çok yukarısı kesinlikle uygun değildir. Ha, on beş ilmek yapabilir miyim? Hani tek ilmek atılıyor ya Selanik'e derseniz atabilirsiniz. Ama orijinali on altı ilmek şeklinde devam ediyor. Bakın böyle üç eşit parça örüyoruz. Benim parçalarımın boyutunu size göstermek istiyorum şu şekilde. Evet, bakın şöyle kameramın da görüşeceği bir açıya doğru bakacağım. Şu an toplamda elli iki santim boyunda. Benim baş çevreme tam uygun bir şekildedir. Bunu size özellikle söylüyorum. Esnetmeden ölçerseniz çok daha sağlıklı bir sonuç alırsınız. Onları bu şekilde yerleştirdikten sonra bakın yerleştirme şekline bakın. Bu şekilde yerleştiriyoruz ve daha sonra onu bir güzel iğneliyoruz hanımlar. Kaymaması açısından. Eğer karşıdan da birisi tutarsa çok daha sağlıklı bir örme şekli oluyor. Şimdi bunu saç örgü şeklinde örüyoruz. Normal bildiğimiz saç örgü şeklinde bu tarzda örüyoruz. Aslında e, bunu ben şu an size kameranın karşısında tabii ki masa üstünde yapmaya çalışıyorum. Siz bunu karşı tarafta birisi tutarken çok daha rahat bir şekilde örebilirsiniz. Ya da iyi baş kısmını iğneler sabitlerseniz böyle bir e, kırlent üstüne bir yere, yani iğneleyebileceğiniz bir yere çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Çünkü bunların hafif de gerdirilmesi gerekiyor saç örgülerin, daha güzel bir sonuç alabilmek için. Bu şekilde güzel bir saç örgüsü oluşturmaya çalışıyoruz. Fazladan iğnelerimle bu ara kısımları daha sonra tutturmanız şart hanımlar. Çünkü bunun iki tarafından da biz şimdi ilmek çıkartacağız. İlmek çıkartırken bunların kesinlikle kaymaması gerekiyor. Çıkarttığımız ilmekler çünkü bir daha asla yerleri değişmeyecek. Ona lütfen dikkat edin. Düzgünce bir saç örgünüzü yapın. Saç örgünüzü yaptıktan sonra güzelce bir sabitleyin onu.
İğnelerle bu şekilde. Özellikle bu bitiş ve başlangıç bölümündeki ilmekler bir daha asla oynamayacak. Çünkü dediğim gibi ilmek çıkartacağız. Şimdi bu şekilde yaptık. Tamamladık. Bakın. Ee, daha önce size göstermiştim. Tunus tığım vardı bir tane. Ee, normal tığla da yapabilirsiniz. İlla tunus tığısı olmak zorunda değil. Fakat çıkartılan ilmekler misinalıda olduğu için orada birikecek ve benim için daha kolay olacak. Şöyle bir tunus tığım vardı zaten. Ondan şimdi yardım alarak ilmek çıkartmaya başlıyoruz. Öncelikle tepe kısmını yapalım. İpimizi sabitliyoruz kenar kısmına ve e, en kenar kısımdan ilmek çıkartmaya başlıyoruz. Tepe kısmındaki e, çıkartılacak ilmek sayısı gerçekten hiç önemli değil. E, çok aşırı çıkartmanıza gerek yok. Yani çok çok sık batmamaya çalışın ama e, çok seyrek de batarsanız aralarda dalgalı kalabilir. Dolayısıyla böyle yavaş yavaş kenarından ilmekleri çıkartacağız. Dediğim gibi tepe kısmı için özellikle bir sayı vermiyorum. Tabii ki ben çıkarttığım sayıyı sizlere belirteceğim. Ama özellikle bir sayı vermeyeceğim. Çünkü herkesin ilmek çıkartacağı farklı olabilir. Önemli olan bakın daha çok dörde bölünmesi. Çünkü üç ters bir düz şeklinde bir lastik öreceğiz tepe kısmı için. Dolayısıyla dört ilmeğe bölünen bir sayınız varsa, fazla da varsa eksiltebilirsiniz. Ben bakın bu şekilde çıkartıyorum. Şu ek yerine kadar gelmek istiyorum size göstermek için. Evet, böyle kenarlara bata bata çıkartmaya çalışıyorum. Buraları iğnelerseniz tabii ki sizin için daha sağlıklı olacak. E, tam ek gelen yere şöyle bir iki tane daha kaldı. İkisine birden batıyorum hanımlar. Bakın ikisine birden batıyorum ve burayı bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir bölüme daha batıyorum ikisine birden. Oradan da sabitliyorum ve diğer parçaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi sonuna kadar çıkartıyoruz. Burası tersi. Tersindeki görüntüsü bu şekilde. Birleşmiş noktası da bu şekilde oluşuyor. Dediğim gibi sonuna kadar ilmeklerimizi çıkartalım ve sizinle tekrar görüşelim.
Evet, tüm ilmeklerimizi çıkarttık tepe kısmında. Şu an tersindeyim ve benim doksana yakın ilmeğim var. <laughs> Ve bu gerçekten fazla. E, bunu ben azaltacağım. Bir sıra sıra tersinde hepsini, tüm ilmeklerimi başa kadar ters şeklinde örüp zaten dönük olan ilmeklerimi de bu arada düzeltmiş olacağım. Benim için e, seksen sekiz, seksen dört, işte seksen, yetmiş altı hangisi uygunsa size de bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu an tersindeyiz ve bütün ilmeklerimizi ters örgü şeklinde sıranın başına kadar öreceğim. Bazı ilmeklerim dönmüş de olabilir. Onları da düzeltebilirsiniz. Bakın ikisini birlikte alıyorum. İlmek sayım fazla olduğu için bu şekilde azaltabilirsiniz. Yani, e, istediğiniz sayıya gelene kadar bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı bitirdik. İlmeklerimizi eksilttik ve toplamda yetmiş sekiz tane ilmeğim kaldı. Bu gerçekten benim için yeterli. Şimdi ilk ilmeğimi düz ördüm. Sonra bir, iki, üç tane ters örüyorum. Bir düz ve üç ters. Modelin ön yüzündeyiz hanımlar. Tersinden bir sıra ters ördük, öne geldik. Ön yüzden de üç ilmek ters örüyoruz. Katına ayrılmış ipim. Bir tane düz örüyoruz. Ön yüzden bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Bütün ilmeklerimizi üç ters ve bir düz. Ve üç ters, bir düz. Şimdi ön yüzden bütün ilmekleri bu şekilde örüp tekrar tersinden görüşelim. Evet, bakın sonuna doğru geldik. Tekrar bir, iki, üç ters ve kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Tersine döndük hanımlar. Şimdi tersinden şöyle bir şey yapacağız. Kenar ilmeğimizi tabii ki düz ilmek örüyoruz. Ee, daha sonra tekrar üç olan il ters olan ilmeklerimizi yine tersinde ters öreceğiz. bir, iki, üç. Daha sonra önde düz ördüğümüz ilmeğimizi örmeden şişimizi alacağız tersinde. Ve tekrar bir, iki, üç ters örmeden al.
Tekrar bir, iki, üç ters, örmeden al. Tekrar gösterelim. bir. Özellikle önden de bakabilirsiniz. İlk sıra belki biraz kafanız karışabilir. Hangileri ters, hangileri düz diye. Düzleri tersinde örmeden alıyoruz. Aslında püf noktası burada. Çünkü normal üç düz bir tersten keza bu düz daha böyle çubuk gibi duran bir görüntüsü oluyor. Yani daha hoş bir görüntüsü oluyor. Zaten orijinal modelimizde de bu şekildeydi. Şimdi sıramızın sonuna kadar bunu da örelim. Ön yüze geldik. E, şu an çok fazla net belli olmuyor size. Ama önünüzde ördüğünüz zaman çok daha rahat <laughs> görmüş olacaksınız zaten. Kenar ilmeğimizi düz ördük. Ve ön yüzden tekrar aynısını yapıyoruz. Bir daha gösterelim. bir, iki, üç ters ve bir düz. bir, iki, üç ters, bir düz ilmek şeklinde ön yüzden örüyoruz. Dolayısıyla ne yapıyoruz hanımlar? E, tersinde düzlerimizi örmüyoruz. Ön yüzümüze geldiğimiz zaman üç ters bir düz şeklinde örgümüzü örüyoruz. Şimdi bunu ne kadar yapacağız? Bunun aslında bu berenin daha doğrusu şöyle bir özelliği var. E, zaten saç örgüleri belli bir santim oluşuyor. Biz bunu çok fazla örmeyeceğiz. Yani yaklaşık üç dört sıra kadar bu şekilde öreceğiz ve görüşelim. Evet, bakın arkada bu şekilde üç sıra ters örgümüzü tamamladık. Şöyle göstereyim, bakın bir, iki, üç sıra. Şimdi e, düz ilmekler kendini daha da net gösterdi burada. Şimdi bu ön yüzden bir kez daha örüyoruz. Yani devam ediyoruz örmeye. Ördükten sonra tersinde bu defa ilmek kesme işlemi yapacağız. Onun için ben sonuna kadar bir kez daha öreyim. Eğer ki daha az ilmek sayılı yaparsanız parçalarınızı mutlaka buradaki dört sırayı beş sıraya çıkartabilirsiniz. altı sıraya çıkartabilirsiniz. Şimdi tersine geldik. Tersindeki kenar ilmeğimizi ördükten sonra üç tane ters ilmeğimiz vardı ördüğümüz. Bunlardan ikisini birlikte alarak başlıyoruz. iki ilmeği kesiyoruz. Bir ilmek örüyoruz ve diğer ilmeği, yani düz ilmeği örmeden şişimize alıyoruz. Ve daha sonra tekrar iki ilmeği kesiyorum. Bir ilmek örüyorum. üç ilmeği ikiye düşürdük ve örmeden alıyorsunuz.
Aynı şekilde ikisini birlikte kesiyorum. Bir tane ilmek örüyorum ve düz ilmeği örmeden şişime alıyorum. Tersinde bu işlemi sıramızın sonuna kadar aynı şekilde devam ederek aradaki üç ters ilmeğimizi iki terse indireceğiz. Ve bu şekilde kesme işlemimizi yapıyoruz. Tekrar örüp ön yüzde de örüp ikinci kesme için ters bölümünde görüşelim hanımlar. Bakın önden görüntümüz bu şekilde. Aralar iki ilmek kaldı. Ön tarafı da ördüm ve tekrar ikinci kesmeye geldik. Şimdi kenar ilmeğimizi örüyorduk. Ve tekrar iki ilmeği birlikte alarak başlıyoruz. Yani iki tane ilmeğimizi aldık ve tek ilmeğe düştü. Diğer ilmeği örmeden alıyoruz. iki kesiyoruz bu defa. Bir ilmeği örmeden alıyoruz. iki ilmek kesiyoruz. Bir ilmeği örmeden alıyoruz. Bu sırada bu şekilde devam edecek. Bu defa bir düz bir ters ilmeğimiz kalacak hanımlar. İyice ilmek sayımızı azaltmamız gerekiyor ki tepe kısmında sivri bir nokta oluşmasın. Daha yuvarlak bir şekilde, rahat bir şekilde kapatalım diye bu işlemi yapıyoruz. Tersinde de bu şekilde çok rahat, <laughs> kolay örülüyor. O yüzden örüp tekrar görüşelim. Evet bakın, bir düz ve bir ters ilmeğim kaldı. Burada görüntümüz daha net bir şekilde ortaya çıktı. Düz ilmeklerimiz. Şimdi burada da tekrar bir kesme işlemi yapıyoruz. Ne yapıyoruz hanımlar? Düz ilmekle ters ilmeğin ikisini birlikte kesiyoruz. Şimdi ön yüzdeyiz. Bakın terste değiliz. Bu defaki ön yüzden kesme işlemimizi yapıyoruz ve son kesme işlemimiz düz ilmekle e, ters ilmeği ikisini birlikte düz örgü şeklinde örer gibi kesiyoruz. Sadece düz ilmeklerimiz şişimizde kalıyor. Bu sırayı da ön yüzden böyle keserek devam edeceğiz.
Acemi arkadaşlarımın daha rahat görebilmesi için her ince ayrıntısını göstermeye elimden geldiğince çalışıyorum. Sonuna kadar geldik. Bütün ilmeklerimizi kestik ve berenin e, tersindeyiz hanımlar. Burada tepe toplama işlemi yapacağız. O yüzden iki ilmeği birlikte kesiyoruz. Ve kestiğimiz ilmeği sol şişimize takıp kalan bütün ilmeklerin hepsini o tek ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Her zaman tepelerde toplama yapma işlemini bu şekilde yapıyoruz zaten. İğne kullanmadan rahat bir şekilde tek bir ilmeğin içinde bütün ilmekleri toplayarak tepemizi topluyoruz. Dediğim gibi bu berenin en önemli noktası bu tepe noktası. Birçok yapan arkadaşım da bu tepe noktasını gerçekten çok fazla örüyorlar ve çok sivri bir tepe ortaya oluşuyor. Bunun oluşmaması gerekiyor. Bu tepe her zaman çok fazla örülmez. Bakın tek ilmeğim kaldı. Onu şöyle biraz uzatıyorum. Parmağımı geçirip işte ipinizi kopartıyorsunuz. Koparttığımız ipimizi de buradan geçireceğiz. E, ipimiz angora ip, biliyorsunuz çok kolay kopabilen bir ip. O yüzden çok dikkatli bir şekilde bunu kapatın, sabitleyin. Bu kadar basit. Bakın tepe görüntümüz bu şekilde oluştu. Dediğim gibi çok fazla örmüyorsunuz tepeyi. Bu sayılar gerçekten yeterlidir. Çok fazla ilmek çıkartmamaya çalışın. Ve tepemizi kapattık bu şekilde görüntüsü. Kolay, çok kolay bir bere. Sadece biraz ayrıntıları var. Bu ayrıntılarda da küçük püf noktaları var. Ben de size bunları elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Şimdi alt bölümüne geçeceğiz. Oradan da ilmek çıkartma işlemi yapıyoruz. Şimdi tepe önemliydi. Orayı uzunca anlattım. O yüzden burayı çok fazla uzunca anlatmama gerek yok. Buradaki tek püf noktası, üstteki ne kadar ilmek sayısı önemli değilse alt bölümde de bir o kadar önemli. E, toplamda yüz yirmi iki tane ilmek çıkarttım hanımlar. Yani ne kadar çok çıkartırsanız o kadar iyi. Yani çok da dediğim yüz elli de olmaz tabii. yüz yirmi, yüz otuz ele kadar bu ilmek sayısı değişir. Ama kesinlikle daha aşağısını çıkartmayın. Eğer ki bu iple örüyorsanız ya da bunun gibi tığ iple örüyorsanız hiç fark etmez. Kesinlikle daha aşağısını çıkartmayın. Ve ben şimdi bunu bir artı bir lastik şeklinde örmeye başlayacağım. Bir düz bir ters.
Evet, bakın ben birazcık ördüm size göstermek amaçlı. Bu bildiğimiz lastik olduğu için videoyu çok da fazla uzatmak istemedim. Ee, bunu fazlaca uzunca öreceğiz. Çünkü bunu ikiye katlayacağız hanımlar. O yüzden ben istediğim boya gelene kadar arkada bunu örüp görüşelim. Evet, arkada ördük. Bu boy bizim için yeterlidir. Çünkü bunu ikiye katlayacağız. Ee, siz de istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Bir tık daha kısa, bir tık daha uzun. Bu tamamen sizin e, zevkinize kalmıştır. Ben bu defa yedi sekiz santim, evet sekiz santim civarı bir boyda örmüşüm. Bunu ikiye katlayıp dikeceğiz. O yüzden önce ilmeklerimizi kapatıyoruz. Kapatma işlemini tersinde yapacaksınız. E, tabii ki e, üstüne dikeceğimiz için o görüntü ön yüzde kalmasını istiyorum. Bu şekilde normal bildiğimiz gibi iki ilmeği düz örgü şeklinde keserseniz daha iyi bir görüntüsü oluyor. Yani ters şeklinde de kesiyoruz normalde ama bunu düzünden kesin hanımlar. Bu daha güzel oluyor. Yani düz örgü örer gibi. Elde ören arkadaşlarım gerçi bu şekilde kesiyor da boyunda ören arkadaşlarım için biraz zor, ters bir kesme şekli ama bunun görüntüsü gerçekten daha güzel oluyor. O yüzden bu şekilde de bütün ilmeklerimizi kapatıyoruz. Boyunda örenler, yani benim gibi örenler için biraz zor bir kapatma şekli. Elde örenler için evet kolay bir kapatma şekli. Ama bunu e, berenin ön yüzüne dikeceğimiz için oradaki o zincir görüntüsünün de gözükmesini istediğim için bu şekilde kapatıyorum. Bir iki tane daha yapayım, sizlere göstereyim. Göstermek istiyorum çünkü. Evet, bakın böyle bu zincir görüntüsünün dikimde bu üst bölümde olacağı için böyle olmasını istedim. Şimdi tamamlayıp gelelim. Geldik daha doğrusu. Böyle iğneledim, sabitledim hepsini eşit bir şekilde. Çünkü dikerken kaymasını istemiyorum dikerken. <laughs> Artık konuşamıyorum da. Ee, şimdi dikme yerimize gelirsek kenardan bir bölüm alıyorum. Çok ince bir bölüm alıyorum ve tam o zincir gibi görünenin orta kısmından çıkıyorum. Bir sağdakini hemen yanındakine batacağım. Bu bölümden alıyorum. Şu zincir gibi görünen bölümün ortasına. Bir yanından alıp e, geldiğim noktaya batıyorum ama buradaki dikkat etmeniz gereken şey, e, bunu tabii ki profesyonel dikiş yapanlar çok daha rahat bilir. Bunu çok sıkmayın. Yani buradaki dikişi çok aşırı sıkarsanız bereyi kafanıza giyemezsiniz. Onu size söyleyeyim. Bunu böyle çok sıkmadan yumuşak bir dikiş yapmanız gerekiyor. Yani o esneme payının kalması gerekiyor.
Ben şimdi sıramızın sonuna kadar böyle yavaşça dikeceğim. Ve daha sonra kenar, e, yani beremizi komple dikimi kalacak. Aslında ben burayı dikişsiz de örecektim de siz görmenizi de çok istedim. Şimdi sonuna kadar dikelim. Son olarak bu şekilde tamamladık hanımlar. Zincir gibi bir görüntüsü oluştu ve esnettiğiniz zaman dediğim gibi esnek bir pay olması gerekiyor. Şimdi bunu buradan katlayacağız. Katladıktan sonra bunu direkt anneye paslayacağız. Çünkü burada ayrıntılı bir dikiş var. Bazen üç kat, bazen dört katta olacak. Onu dikilince göstereceğim dedim ve, e, böyle kenarı dikti. Dediğim gibi bu tam saç örgülerinin geldiği noktalar bazen üç kat oluyor. Onu çok iyi dikemem. Onu biliyordum. Anneme diktirdim ve elinden aldım. Direkt sizin önünüze koydum hanımlar. Hep birlikte tersinize çeviriyoruz. Yani pardon, düzümüze çeviriyoruz. Böyle, e, efsane beremizi tamamlamış oluyoruz. Burasının geçişi çok güzel olmuş gerçekten. Denk gelmiş. E, iç kısmı da çok güzel. Bunu tabii ki elinizle düzeltin. Şimdi, e, saç örgüler birbirinden ayrık duruyor. Bu zamanla daha oturmuş oluyor ve ayrıca buralara da eğer soğuk geçer diye üşürseniz kulaklarınıza burayı çok ince bir dikiş yapabilirsiniz. E, bunu ben size özellikle tabii ki manken kafasında göstereceğim. Çünkü kafada gerçekten çok güzel duruyor. Tepemiz de güzel oldu. Tepemizi dediğim gibi çok fazla sakın uzun örmeyin. En çok bu bereyi zaten tepe kısmını örmede hatalar yapıyorlardı. Ben de detaylı olarak tepeyi sizlere anlattım. Her detayını ince ayrıntısını bu şekilde göstermiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğendiğiniz videolarımı sayfalarınızda paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ha bir de küçük bir not. E, resmen resimlerimi alıp da kendi site isimlerini yazan site sahiplerine de buradan tek sözüm: örün, emek verin. Ondan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Yani benim adımı, benim kim, ben nereden aldığınızı yazmak zorunda değilsiniz tarifi. Ama bizzat benim şahsi resmimin üstüne lütfen isminizi yazmayın. Orijinali burada. Hoşça kalın.